24 Eylül 2020, ben Sami Tekcan, kanala hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir gündü. Merkez Bankası'nın faiz arttırımı söz konusu oldu. Sonunda 200 baz puanlık piyasayı da şaşırtan, beni de şaşırtan, çünkü ben maksimum 100 baz puan bekliyordum. Daha fazlasını gerçekten Merkez Bankası'nın yapabileceğini düşünmüyordum. Sebebini biliyorsunuz zaten. Çünkü Merkez Bankası tek başına karar almakta zorlanıyor diye zaten piyasada konuşulan bir şeydi. 100 baz puan değil 200 baz puan, tahminimin iki katı yapıldı. Peki bu hareketten sonra dolar TL veya euro TL'ye de bakacağız birazdan. Kalıcı bir şekilde istikrarlı bir aşağı yönlü hareket, yeni bir trend yaratabilir mi? Yatırım tavsiyesi olmadan hemen hızlı bir şekilde bu sorunuzun cevabı hayır. Bu yapılan hareketin temel sebebi aslında stabiliteyi sağlamak, piyasalardaki istikrarı sağlamaktı. Bu ne demek? Ticaret yapan insanlarımız, ithalatçılarımız ve ihracatçılarımız için önünü görebilir bir ticaret hayat olabilmesi için artık bu volatiliteli hareketlerin biraz daha durdurulması gerekiliyordu. Son zamanlarda zaten kalıcı bir şekilde sakin sakin yukarı yönlü hareketler görüyorduk. Dolar TL tarafında özellikle 7.63 seviyelerindeyiz şu anda. 200 baz puanın düşürülmesiyle birlikte 7.55 seviyelerini gördük. Fakat buralarda pek kalıcı olmadığını söyleyebiliriz. Hızlı bir şekilde 7.64'ler tekrar denendi. Bu saatten sonra neler olacak? Biraz da bunları konuşalım dediğimizde 7.50 seviyesi önemli bir seviye. 7.51 diyebiliriz biz buna kabaca. 7.51 seviyesinin altına sarktığı zaman ancak bir trend bozuluyor mu diye konuşabiliriz. 7.50-7.51'in altına kırmadığı sürece trend bozuldu demek için çok erken ve çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu saatten sonra benim beklentilerim neler? 7.70 seviyesi ve 7.50 seviyesi arasında bir bant hareketi çizeceğimizi ve bunun biraz zaman alabileceğini düşünüyorum. 7.70 ve 7.50 seviyesi. Neden böyle bir düşüncem var? 20 kuruşluk bir barem verdim size. Bunun temel sebebi bu 200 baz puan faizin arttırılması ile birlikte piyasada zaten bu istikrarı sağlamaktı. Amaç zaten bu. Amaç faiz arttırımının yapılmasının da temel sebebi bu olduğu için yatırım tavsiyesi olmadan bu şekilde yorumlarımı paylaşabilirim sizlerle birlikte. Euro TL tarafına hızlı bir şekilde baktığımızda burada vereceğim size bant aralığı ise 8.96, 8.96 ve 8.70 bandında Euro TL tarafının da sakin bir şekilde, eskiye kıyasla daha sakin bir şekilde devam edeceğini söyleyebiliriz ki zaten Euro TL tarafı dolar TL kadar da agresif değildi. Bunu da biliyoruz. Sterlin TL Türk lirasına baktığımızda sterlin tarafında Neler görebiliriz? 9.50 seviyesine kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz piyasada ilerleyen süreçlerde. 9.50 taraflarından piyasanın tekrar toparlanacağını bekliyoruz. Gümüş tarafı ve en önemli kısma geçtik. Gümüş konusunda çok fazla konuştuk biliyorsunuz. Gümüşle ilgili neler bekliyorduk? Evet, 23 dolarları net bir şekilde bekliyorduk 23'lü seviyelere. Şu anda 23'ün bile altındayız. 22 dolar 18 sent civarlarındayız. Buralar peki bizim için bir alım fırsat seviyesi midir? Aslında kabaca konuşacak olursak buralar yatırıma başlamak için uygun seviyeler olabilir diye düşünüyorum. Bir önceki videoda da söylediğim gibi hem yatırım tavsiyesi olmadan hem de lütfen paranızın dörtte birini geçmeyecek bir şekilde mantıklı makul şekilde işlemler yapabilirsiniz, yatırımlar yapabilirsiniz. Gümüş tarafı şu an yeni alımlar için makul seviyelere yakınız diyebiliriz. Buradan artık daha aşağı nerelere kadar gidebiliriz peki? Daha da aşağı seviyelerimiz var mı diye düşünecek olursak 20 dolar seviyesini düz olarak deneyebilme potansiyeli var. Fakat çok güçlü bir ihtimal mi? Değil. %40 ihtimal verebilirim, %30 ihtimal verebilirim. 20 dolar seviyesinde test edebilme potansiyelimiz var. %30, %40 ihtimalle 20 dolara doğru bir hareket gelebilir. Fakat bu sizi yıldırmasın, alıcı olmaktan da korkutmasın. Yani gümüş tarafında ben para kazanılabileceğini düşünüyorum. Her ne kadar gümüş tarafı ile ilgili farklı spekülasyonlar dönmüş olsa da bu düşüş trendi başlamadan önce bir gümüş tat vermiyor dediğimde saçmalamayın, işte gümüş 40 dolara gidecek, 45 dolar hedefimiz var, şu an harekete geçtik diyenler o zamanlar 27-28 dolarlara doğru bir hareket vardı tabii gümüş tarafında. Ben o anki seviyelerin tat vermediğini düşünüyordum ve 23 dolar hedefimi paylaşmıştım zaten sizlerle. Şu anda da 22-26'lardayız. Evet, gümüş tarafı tehlikeli dursa da uzun vadede, orta vadede kazançlı olmaya devam ettirecektir diyebiliriz. Altın tarafına bakalım. Altın gerçekten artık tehlikeli sularda yüzmeye başladı. Ons altın özellikle. Sizi üzmek istemem fakat 1858 dolar seviyelerindeyiz. Pek de tat vermeyen seviyelerdeyiz altının ons fiyatında. Çok fazla insan 1920 ve 1950 dolar seviyelerinden mal topladılar altın tarafında. 1950'ler, 1920'ler çok fazla alım yapanlar oldu. Çünkü bana yazıyorlar hem yorum hem de e-mail hem de Instagram tarafında. Bu arada Tekcan Sami, oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi öncelikle sakin kalmanızda fayda var. Orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız kesinlikle altınınızı bozmayın. Kısa vadede ödemeniz gereken, çevirmeniz gereken bir iş varsa derhal derhal o ödemenizle ilgili nakite geçmenizi tavsiye ederim. Çünkü 1815 dolar ve 1810 dolar bandına kadar bir geri çekilme beklenilebilir. Yani bu da şaşırtmasın sizi. Zaten 1850 doları görmüş bir altın Sizi şaşırtmıyor da 1815 dolara düşmesi şaşırtıyorsa lütfen işlemlerinizi azaltın. Çünkü bu piyasada gerçekten duygusallık çok da fazla para kazandırmıyor. Biliyorum birçoğunuzun ons altında maliyeti 1900 dolar ve daha üstü. Çünkü yeni gelen yatırımcılar hep buralardan alım yapanlar oldu. 1930, 50, 20 buralardan çok fazla alım yapanlar oldu. Orta ve uzun vade bekleyebilecekseniz tamam, okey, bekleyin. Fakat ben kısa vadede ödemem var, bir şeyler yapacağım, evleneceğim diyenler var. Böyle sorular da geliyor. 1810 dolara kadar da bir geri çekilmenin olabileceği, yani %100 olmasa da böyle bir ihtimalin de masada olduğunu söylememe izin verin. Umarız buradan direkt toplar, hiçbir şekilde 1810 doları görmeden, zaten %100 değil oraya gitme ihtimali. Fakat aşağıda yerlerimiz de var destek seviyesi olarak da çalışacak olan altın için. Brent petrol tarafına baktığımızda Brent petrolde 41 dolar 70 centlerdeyiz. Ne demiştik? Zaten o zamanlar 43 dolar seviyelerindeyken, 42-43'lerdeyken aşağıda gidecek yerimiz var ve yön açık bir şekilde Brent petrol tarafında da aşağı yönlü demiştik. 42-43'lerdeyken şu an 41.70'lerdeyiz. Daha da aşağı çekilecek seviyelerimiz var Brent petrol tarafında. 39 dolar denemesi orta vade ve kısa vadede beklenilen bir şey. 38 dolar, 39 dolar. Bu Libya'nın tekrar üretime geçmesiyle de birlikte o taraftan da bir ekstra üretimden kaynaklı Brent petrol tarafının bir takım daha geri çekilme haberlerini duyabiliriz. Bu bizi şaşırtmamalı diyorum ve kanala abone olmayı unutmayın. 30 bin olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 30 bin olduğumda bugün Instagram tarafında da paylaştım. Gerçekten çok mutluluk verici bir şey. İnsanların sizi beğenmesi, yorum yapması, abone olması kanala. Aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı yazın, fikirlerinizi, düşüncelerinizi. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.